Merhaba sevgili çocuklar, yeni konumuzla beraberiz. Mucit Matematik Kulübü'nden geometrik şekilleri kenar sayılarıyla isimlendirme bölümünü açıyoruz. Çocuklar, gen demek kenarlı demek. Yani biz üçgen dediğimiz zaman üç kenarlı, dörtgen dediğimiz zaman dört kenarlı, beşgen dediğimiz zaman beş kenarlı, altıgen dediğimiz zaman altı kenarlı, sekizgen dediğimiz zaman da sekiz kenarlı demek istiyoruz. Yani kenar kaç tane kenarı varsa bu şekilde geometrik şekilleri isimlendiriyoruz. Şimdi burada görmüş olduğumuz aslında bir kare ama bunu gen olarak isimlendirirsek, yani kenar sayısına göre isimlendirirsek buna kaç gen deriz? Tabii ki de dörtgen deriz. Ama bunun kare olduğunu da asla unutmuyoruz. Bu bir dörtgen. Evet, dört tane kenarı var ama bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bunun adı aynı zamanda kare. Üç kenarımız var. Üçgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kenarımız var. Sekizgen. Yine burada kaç kenarımız var? bir, iki, üç, dört kenarımız var. Dörtgen. Ama aynı zamanda bunun ne olduğunu bileceğim. Dikdörtgen olduğunu bileceğim. Tamam, bu dörtgen, dört kenarı var ama bunun iki kenarı uzun, iki kenarı kısa olan bir ayrıca bir ismi daha var. Dikdörtgen. Peki bir, iki, üç, dört, beş. beş kenarımız var, beşgen. Burada da yine bir, iki, üç, dört kenarımız var, dörtgen. Bunun özel bir ismi yok, sadece dörtgen. Ama kare ve dikdörtgenin e, özel isimlerini unutmuyoruz çocuklar. Burada yine bir, iki, üç, dört kenarımız var. Dörtgen. bir, iki, üç kenar, üçgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenar, altıgen. bir, iki, üç, dört, beş, beş kenar, beşgen. Devam edelim. Peki günlük hayatta gördüğümüz varlıkları kenar sayılarına göre ismiyle eşleştirelim. Burada görmüş olduğumuz bir baklava dilimi var. Sizce baklava, baklava dilimi bir, iki, üç. Aslında baklava dilimleri dörtgen de olur ama burada üçgen çocuklar. bir, iki, üç. üç kenarlı üçgen. Yine burada gözlük var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kenardan oluşan bir sekizgen gözlük diyebiliriz. Burada yine e, üçgen diyebiliriz buraya. Zarfımızın üst kısmına üçgen, alt kısmı da aslında dörtgen. Şu üst tarafı üçgen, şu alt kısmı da dörtgen olarak nitelendirebiliriz. Burada yine bir dörtgenimiz var. Tabii ki bunun dikdörtgen olduğunu biliyoruz ama şu an kenar sayılarına göre isimlendirdiğimiz için buna dörtgen diyeceğiz. Hem dörtgen hem de dikdörtgen.
Burada uçurtmamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kenarı olduğu için altıgen diyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altıgen diyeceğiz. bir, iki, üç, üçgen diyeceğiz. Ve dur tabelamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekizgen diyeceğiz. Günlük hayatta da gördüğünüz gibi geometrik şekilleri çok fazla aslında kullanıyoruz. Burada izometrik alana verilenlere uygun geometrik şekiller çizelim. Burada bir beşgen istiyor bizden çocuklar. Beşgen istiyor. Hemen çizmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi beşgen. Yine bir dörtgen çizeceğim çocuklar. Dört kenarı olacak. Nasıl çizelim? bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi bir, bir dörtgen çizdik. Dört kenarlı. Devam ediyorum. Üçgen istemiş. Pardon, şöyle çizeyim. bir, iki ve üç. Üç kenardan oluşan üçgenimi çizdim. Altıgen çizeceğim. bir. Evet, olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı kenardan oluşan bir altıgen çizdik. Evet çocuklar, bu dersimiz de burada bitiyor. Bir dahaki konumuzda dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.